Objektif yorum yapacağına inanıyorum. Çünkü konu futbol değil.
Girme oraya, girme.
<laughs>
Sürekli kameraya bakıp sosyal mesaj veriyor.
altı bin bir kilometrede.
Evet.
Arabasında.
Deme öyle, deme öyle.
<laughs> Aynen.
Sıcak soğuk yap.
Ne sıcak ne soğuksun şu an.
<laughs>
A Z G. Azgın arabası bu.
Rolls Royce İngiliz. Alman olduğu için kardeşim İsveç.
Mesela sen çık, sen çok düş.
Kök deyip birine vurmak istiyorum.
Seçim şansı bırakmıyorsunuz. Hep at başı bunlar.
<laughs> Lamborghini Urus. Lambo'nun jipi.
Urus bu çocuğu.
İndin New York J F Kennedy'de indiğin, adım attığın havaalanında.
Hadi bak.
Kardeşlerim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk sunucu kardeşim. <laughs> Çok yakıştın.
Çok yakıştı.
İlk defa bu koltuktayım.
Çok yakıştı.
Bir de kameraya bakıp gülmesi yok mu bunun? <laughs> Gülerken kameraya bak.
<laughs>
C Z N bırak ya.
Şöyle bir om- omuzlarını bir dikleştir bakayım.
Tamam, gerçekten C Z N Burak gibi ya.
<laughs>
Evet. Niye toplandık?
Şimdi niye toplandık? Türkiye'nin ve gençlerin kanayan yarası. Bir araba sahibi olmak.
Girme oraya, girme.
<laughs> Size önce Türkiye'deki fiyatlarını ve arabaları söyleyeceğim.
Evet. Tamam.
Amerika'daki fiyatlarını tahmin etmeye çalışacaksınız.
T L bazında mı?
T L bazında. Canın isterse dolar bazında da.
Kaçla çarpıyorum?
İkinci bölümümüzde de Amerika'daki arabanın fiyatını vereceğim size.
T L bazında tahmin edelim. Dolar şimdi çarpmayla uğraşacağız kafadan.
Tamam. O
Uğraşamam şimdi.
Aynen T L, T L.
çarpmayacağız işte oğlum. Direkt T L.
T L'lerini hazırladım zaten.
Tamam.
T L bazında.
Tamam.
Tamam.
İkinci bölümde de o mu bu mu gibi. Amerika'da o araba, burada bu araba, hangisini alırsınız? Seçim zaten belli olacak aslında ama neyse.
Tamam.
Ufaktan başlayalım.
Sunarken dedi ki ben de geri zekalı bir şey yazmışım dedi. <laughs> Sırada ben de
Bunlar sosyal medya için önemli kardeşim.
<laughs>
sosyal medya uzmanı sensin.
Videolarımız bu ara akıyor gidiyor. Özellikle Instagram'dan bizi beğenirseniz seviniriz.
Çok teşekkürler bu arada. Gösterdiğiniz ilgi için.
Şimdi ilk arabamız Türkiye'deki en pahalı arabalardan biri.
Ne geliyorsun?
Sürekli kameraya bakıp sosyal mesaj veriyor.
Evet.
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 İlk defa bir futbol konusu içinde değiliz. Şu an çok rahatım. Objektif yorum yapacağına inanıyorum özellikle Doğu'nun. Çünkü konu futbol değil. İlk arabamız Rolls Royce.
Oo.
Gerçi bunlar Amerika'daki fiyatlarını biliyordur.
<laughs> İlk arabamız Rolls Royce.
Evet.
Cullinan. Jeep'i.
Oo, çok iyi araba o.
Jeep'i bir de. Lan ben bunu var ya şeyde gördüm ya.
Rolls Royce'un Jeep'i.
<laughs> Bebek'te gördüm ben bunu. Ali Ağaoğlu kullanıyordu.
Ali Ağaoğlu şeyin arabası bir de. Hacı Osmanoğlu'nun arabası da bu şu an.
O mu? Şeyin de
Federasyon başkanı.
altmış bir plaka olan geçti ya geçen şeyde.
Ha, altmış bir off sıfır altmış bir.
Hacı Osmanoğlu değil o. Trabzon'un başkanının arabası şu anki.
Ertuğrul Doğan'ın.
Ertuğrul'un arabası ha.
İşte onlar da almıştır. Ama Hacı Osmanoğlu da
A- Ali Ağaoğlu, ben üniversite okuyordum.
Hacı Osmanoğlu var diye biliyorum.
Kardeşim Reyna falan açık olduğu zamanlar. Yanında manken sevgilisi.
ortadan açtı.
Bütün ama mekanlar o. Bilek, işte Reyna falan bilmem ne, Sorti falan.
Kuruçeşme'nin
Herkese selam veriyor. <laughs> Ay elde öyle herkese selam vererek geçiyordu.
<laughs>
Çok iyi ya.
çok güzel araba. Ne kadar?
Yani bizim alabileceğimiz tabii ki fiyatlarda değil bu. İnşallah günün
Türkiye fiyatı ne kadar?
Ne?
birinde alacağız. Şimdi ilanda gördüğünüz araba siyah renk.
yirmi milyon. Tamam.
Cillop gibi.
Kaç binde?
altı bin bir kilometrede. <laughs> Sıfır gibi iki bin yirmi üç.
Sıfır gibi. <laughs>
Sıfır ayarında.
<laughs> Sıfır ayarında. Aracımızın fiyatı yetmiş beş milyon T L.
Ne zaman ulaşırsın acaba bu hedefe?
Kaskos.
Çalışarak ulaşamazsın.
<laughs> Yani
Hemen Ezel sahnesi geliyor.
Pahalı bir araba değil mi bu?
Öyle.
Bizim yirmi senelik maaş alır mı bundan bir tane?
Dürüstsen almaz.
yetmiş beş milyonu faize koysan neler yapıyor şu an hesaplamak daha istemiyorum.
yüzde yirmi zam yapsalar.
Biz katılım hesabına inanıyoruz. Faize inanmıyoruz.
Tabii. Şimdi yetmiş beş milyona burada aldığım bu arabanın aynısını. Bir uçağa bindin, indin New York, J F Kennedy'de indiğin, adım attığın havaalanında aynı araba kaça düşer ya da kaça alırsın? Tahmininiz var mı?
Araba şey mi? Bu arada Rolls Royce İngiliz. Amerika ile bir alakası yok.
Birebir aynı araba şu an. Modeli aynı, kilometresi aynı.
Yok hayır, şundan dedim. Amerika'da üretiliyorsa daha ucuzdur falan gibisinden düşünerek bir mantık kurar.
Araç İngiliz.
Ben hemen açılış yapayım mı?
Yap.
yedi yüz bin dolar.
Oğlum T L söyle, T L.
T L mi?
Yakınsın.
yirmi milyon T L civarı.
O iş gözünde büyütme o kadar.
Ciddi misin?
Hangimiz daha yaklaşacağız? Hangimiz daha yaklaşacağız?
Sıcak soğuk yap.
Aynen. Ne sıcak ne soğuksun şu an.
<laughs> O kadar gözünde büyütme dediğine
yetmiş ise burada
yedi
göre bir on beş
da
yüz bin değil abi. yedi yüz bin ne ya? Çok büyük para yedi yüz bin Amerika'da.
yirmi milyon T L falandır bence. Kaç?
yirmi milyon dedim zaten.
yirmi milyon T L işte yani. on altı milyon T L'ye aynı
on altı milyon.
Sen ne dedin?
arabayı
yirmi dedim.
Ben de yirmi diyorum.
on altı milyon liraya aynı arabayı alıyorsunuz.
on altı milyon.
Üstüne de buradan çok kaç para kalıyor? elli dokuz milyon T L'nin cebinde kalıyor.
Oğlum yirmi. yirmi desen işte aynen altmış.
elli dokuz milyon T L.
elli dokuz nasıl kalıyor? yetmiş dört mü diğeri?
yetmiş beş burada.
yetmiş beş.
Ha seksen dedi zannettim.
yetmiş beş milyon burada olan araba on altı milyon Amerika'da.
Tamam.
Tam rakam bulana kadar devam edelim mi o zaman? Bir sen söyle bir o söylesin hani. Düş diyeyim, çık diyeyim.
Ha düş çık ha de. Tamam.
Mesela sen çık, sen çok düş.
Tamam.
Ha tamam.
O zaman ikinci arabamıza geçiyorum.
Geçelim.
Tamam.
Kardeşim, e, arabamız tabii ki herkesin sahip olmak istediği araçlardan bir tanesi Ferrari dört yüz seksen sekiz Spider.
Tamam.
Kırmızı.
Oo.
Ferrari kırmızısı.
Fişekhanede dolaşıp duruyor Araplar.
Cihazımız iki bin on yedi ikinci.
Fişek. <laughs>
Evet. Bakırköy'de, Zeytinburnu'nda.
Cihazımız ikinci el, iki bin on yedi model.
Tamam.
altı bin bir kilometrede. Türkiye fiyatı otuz sekiz milyon T L şu an.
sekiz milyon T L.
İyiymiş lan, bir milyon dolar.
yedi yaşında bir Ferrari.
Ya zaten az önceki mantıkla gidersek altı milyon civarı bir şey olması lazım. altı yedi milyon civarı olması lazım.
Ben de kardeşim beş buçuk diyorum. beş buçuk falandır Amerika'da.
Bir tık yukarı çıkmanız lazım.
yedi.
yedi.
Bir tık daha çık.
<laughs> Ne kadar?
Bunu bulmak biraz zor olur. Küsuratı var çünkü.
sekiz nokta yirmi beş.
Bak. Yaklaştın.
sekiz yedi yüz elli.
Aa, ucunda duruyor.
sekiz yedi yüz elli bir.
<laughs> O kadar da ucunda değil. Çok az ucunda.
Oğlum dolar kuru birazcık oynasa o ucunda olsun.
sekiz yedi yüz kırk dokuz.
Düzle düzle. yedi yüz elli değil.
yedi yüz altmış. sekiz yedi yüz altmış.
yüz diyorum.
sekiz yedi yüz elli.
Düzleme.
sekiz yedi yüz elli beş.
sekiz yedi yüz.
Yukarı, yukarı düzle ya.
sekiz yedi. sekiz sekiz.
sekiz sekiz yüz.
En son ne olur düz ya.
<laughs> Ver lan, ver elini.
sekiz yedi yüz on beş. Ne benim?
Aram, aramızda elli bin liranın lafı olmaz. sekiz sekiz yüz kardeşim.
sekiz sekiz yüz dedim lan.
Dedim ya ben sekiz sekiz yüz.
Dedin mi? Ben duymadım o zaman.
Dedim tabii.
Özür diliyorum.
sekiz sekiz yüze otuz altı milyona dört
sekiz sekiz yüze otuz sekiz milyon.
sekiz sekiz yüz mü? T L fiyatını bir daha söylesene.
dört katından fazla ama ya.
Türkiye fiyatını.
Türkiye otuz sekiz milyon, Amerika sekiz sekiz yüz.
dört katından fazla ya. İnanılmaz bir şey ya.
otuz bin lira. Şey otuz milyon lira.
Amerika'da üstüne evini alıyorsun,
İnanılmaz ya.
Tabii tabii hayatın bitiyor.
işini kuruyorsun.
Aynen her şeyi kurtuluyor.
bir milyon dolar.
Program istemesek de <laughs> siyasete gidiyor.
<laughs> Üçüncü ilana geçiyorum.
Nereye girdi? Geçelim.
Yine zengin Türk gençlerinin severek kullandığı bir araba. Lamborghini Urus.
Urus. Zengin Türk genci mi? Icardi mi?
Icardi'de var değil mi bu?
Ben de bak.
Urus.
Var.
Jeep'ten bahsetmiyoruz mu? Evet.
Tabii Lambo'nun jipi.
Urus bu çocuğu.
<laughs> <laughs>
Turuncu bir tane var ya.
Var var doğru.
Turuncu yeni aldı. R plaka olması lazım. Ardi.
Şimdi İlanda gördüğünüz gibi
İyi karısı elinden almadı onu.
üç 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 plaka. Şey, üç attık ya bunlara hep dışarı.
cihaz yanıyor. Füme renk. iki bin yirmi model. İkinci el yirmi sekiz bin kilometre yol yapmış.
Kardeş sarıydı.
Bir şey değil. Ağır bakımı yapılmış. yirmi beş milyon beş yüz bin T L fiyat etiketi var Türkiye'de.
Tamam.
Döndük Amerika'ya. Burada da aynı model yılında mavi rengimiz var satılıkta.
yüz, yüz bin dolar falandır ha. üç buçuk milyon T L falan.
beş diyorum ben.
O günüm yakın. Yukarı çık.
beş buçuk.
beş iki yüz elli.
Bir tık daha çık.
beş buçuk.
Çık.
beş yedi yüz.
beş yedi yüz elli.
Çık.
beş dokuz yüz yirmi.
Beş dokuz yüz.
<laughs> dokuz yüz yirmisi ne ama?
Beş dokuz yüz on sekiz.
Çık.
Ne o?
Çık çık.
Beş dokuz yüz doksan.
beş dokuz yüz doksan altı.
Beşlerden bir kurtul çık.
altı iki yüz.
Altı iki yüz.
Bir tık daha çık.
Altı iki yüz yirmi
Altı iki yüz elli.
Çık.
iki. altı
Altı üç yüz seksen beş.
Yaklaşıyor çık.
altı altı beş yüz on iki.
Altı dört yüz. Altı dört yüz on beş.
Yukarı.
Altı dört yüz on altı, dört yüz on yedi, dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz.
Mehmet Ali Erbil'in programı gibi oldu. altı yedi yüz yirmi iki.
Düş.
altı altı yüz altmış iki.
Düş.
altı üç yüz beş yüz yetmiş beş.
<laughs> üç yüz.
Altı üç yüz beş yüz yetmiş.
Adam dört yüz on beşteydi. Yukarı çıkacaktı.
altı beş yüz on iki.
At on ikisini de tamam anlaşalım.
altı beş yüz. Kardeşim teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Yine arada ona buna giden bir sürü bir para. on dokuz milyon fark var iki araba arasında.
Evet.
Deme öyle, deme öyle.
<laughs> Ama tabii ki yani bir bildiği vardır.
Bak dişimin arasından kaynıyor. Bir bildiği vardır.
Bir bildiği vardır abi.
Bir bildiği vardır.
Karışma.
Bunlar gerizekalı ama Ö T V ödemeden arabaya mı sahip? <laughs> Manyak mı?
Hakikaten ha.
Ö T V ödemezsen başına Trump gibi biri gelir maazallah işte.
Yapma.
Ö T V ödesen bunlar olmazdı.
Devletin bekasını bununla mı sorgulayacağız? Lazımsa lazımdır.
İkonik sahne gibi ikonik bir araba.
Evet.
Ne ya?
Mercedes G serisi.
Oo, bayılırım.
Oo.
iki bin yirmi dört yeni makyajlı.
O, o araba benim olsa şu an kapıda yatıyordum ben. İki dakikada bir camı aralardım bir şey var mı diye.
Bayılırım. Bunu da İstinye Park'ta İranlılar kullanıyor.
<laughs> Adam var ya, bütün ırklara hakim.
Dubai'den falan gelmişler.
Futbolcu ve İranlılar hariç kimse kullanmıyor Türkiye'de bu arabayı. Arabamız sıfır. Yeni makyajlı.
Tamam.
iki bin yirmi dört. Tabii ki altı bin bir kilometrede. yirmi dört milyon beş yüz bin lira etiket fiyatımız var Türkiye'de.
Tamam. Az önceki arabada da yirmi dört beş yüz değil mi?
Urus'ta mı?
Hayır. Bir
Urus'ta da yirmi beş buçuktu.
O zaman bu da
Buradan bindin gittin Miami Airport'tasın.
altı buçuğa verdim.
Çıktın dışarı Kübalılar hoş geldin diyor sana.
şimdi bu Alman olduğu için kardeşim bu orada daha ucuzdur. Ben sana söyleyeyim bak beş yüz yirmiye falan alırsın bunu.
Yukarı çık biraz daha.
beş üç yüz yirmi.
beş bin sekiz yüz.
Yaklaşıyorsun giderek çık.
beş bin dört
beş bin sekiz yüz yirmi beş.
O kadar da yaklaşmadın, çık.
beş bin sekiz yüz on.
Beşleri bırak bir kere.
altı bin altı sıfır yirmi.
altı yüz yirmi iki.
Yok yukarıda.
altı bin iki yüz yirmi beş.
altı bin yedi yüz elli.
Düş.
altı
altı bin yüz.
Çık.
altı bin dört yüz.
altı bin yüz elli.
Çık.
altı bin yüz yetmiş beş.
O gün o gün çok yaklaştı. Düş.
altı bin üç yüz seksen sekiz.
<laughs> Ay küsuratında.
altı bin yüzlerdeydim. altı bin üç yüz.
Tam bildi bak bu sefer. Tam.
Ulan tam altı bin üç yüz seksen sekizi tam bilsem.
Tam bildi yani. Tam. Tebrik ediyorum kardeşim.
Allah Allah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel araba.
Allah nasip etsin.
Çok güzel. Amin abi.
Güzel araba.
Amin. Çok güzel araba.
Dubai'li bir uyuşturucu kaçakçısı olsa
Ben ama bir şey söyleyeyim mi? Ben kafayı yerim o araba kapının önünde yatsın.
Rolls Royce falan aldın. Buna mı kaldık şimdi? Rolls Royce az önce nerelerdeydik? Düşün yetmiş beş milyondan düştük orada.
Ben onda da özel alamadım.
bence Rolls Royce tapı.
Gerçi evet bu yine bir tık daha şey. Ama güzel araba tabii.
Tabii canım. Sen evi satsan alırsın şu anda.
Ben mi? Yani işte evet. Ama hangi evi?
Kapı. <laughs> Çeşme'de gir.
Şimdi bir sonraki aracımıza geçiyoruz.
Evet.
Yine Türkler tarafından çok popüler ve beğenilen bir araba.
Evet.
Range Rover. Yeni Range Rover.
Hmm. Hızır Çakırbeyli arabası.
Onun yenisi. Yeni
Çok güzel.
Güzel ya. Ben onu gördüm.
Çok iyi araba.
Borusan'ın genel müdürlüğünde mi vardı? Sahibinde mi bilmiyorum.
İlk geldiğinde millet kapısında sıra bekledi bu paralara bile.
Arabanın kimde olduğunu her şeyi biliyor ya. Çok iyi araba.
Ben zengin severim.
Abi millet sıra bekledi. Böyle bir şey yok mu yani?
Ben zenginlerin ne yaptığını çok iyi bilirim.
Bilir. iki bin yirmi dört model.
Çok iyi araba ya.
Tamam.
Sıfır cihaz.
altı bin bir.
Tabii ki altı bin bir kilometrede ilanla yapılmış.
Biyografi mi? Biyografi mi? Biyografi mi?
Otobiyografi.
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 Otobiyografi. Cihazımızın fiyatı yirmi altı bin sekiz yüz elli bin T L. yirmi altı milyon sekiz yüz elli bin T L. Bak söyleyemedim.
<laughs> Nefesi geldi.
Türkiye fiyatını.
yirmi altı sekiz yüz elli nedir abi? Range'e biniyorsun altı yüz.
Özellikle Amerika fiyatını tahmin ettiğinizde gözyaşlarına boğulacaksınız.
üç.
dört iki yüz.
Düş.
üç sekiz yüz.
üç yedi yüz elli.
Bir tık yük-, yüksel.
üç
üç dokuz yüz.
üç dokuz yüz.
dokuz yüz yirmi beş.
Of, üç dokuz yüz nedir ya?
üç milyon dokuz yüz. Aynı araba yüz on üç bin dolara orada şu an. Yeni sahibin hayırlı olsun.
yüz on üç bin dolara sen şimdi alırsın <laughs> hemen.
Şu an alırsın ya.
Hayır abi, aradaki farka bakar mısın?
Bitcoin ne oldu acaba?
yirmi üç milyon arada fark var ya.
Kayıttayken Bitcoin'e de bakamıyorsun. Devam ki.
yirmi, yirmi üç milyon fark var arada. Şimdi o günümün en sevdiği kişinin sahip olduğu araçlardan bir tanesi. Oğuzhan Uğur'un arabası.
Ne?
R S Q sekiz.
Oğuzhan Uğur severim bu arada. Oğuzhan abi bak bunlar sana kıl ama ben de
Sana mesaj bile attık Instagram'dan ya. Bizi bir izle dedik ya.
Oğuzhan'a niye kıl olalım lan?
Oğuz, Oğuzhan abimi severim ben. Evet.
R S Q sekizimiz yedi bin kilometrede iki bin yirmi üç model siyah kız gibi.
Çok güzel araba ya.
yirmi milyon yedi yüz bin T L'ye satışta.
Tamam.
Oha.
Türkiye'de. Bu sefer Miami'ye de gitmedin. İndin Los Angeles'tasın.
Oğuzhan, Oğuzhan kaç, kaç kazanıyor lan?
Ulan Oğuzhan aldı altı milyona falan. Yok lan beş altıya aldıydı o.
Aynen aynen.
Ne kadar aldığını da biliyor.
Ben öyle biliyorum hayat.
İndin Los Angeles'tasın. Gittin dealer'a. Dedin ki R S Q sekiz istiyorum.
Bu da Almanya'dan gidiyor. Bu da ucuzdur. Kaç para dedin Türkiye'de?
Anladık.
yirmi milyon yedi yüz bin.
Orada.
Burada.
Burada.
dört yüz yirmi beş.
Düş.
üç bin sekiz yüz.
üç yedi yüz elli.
Düş.
üç bin yedi yüz.
Düş.
üç bin altı yüz.
Bir tık daha düş.
üç bin altı yüz. üç bin beş yüz.
Tebrik ediyorum. üç bin beş yüzü kabul ettim.
Lan üç bin beş yüze şu an burada gidip Volkswagen Tiguan falan alıyorsun anasını satayım ya.
üç milyon beş yüz bine şu an burada. Aynen.
Amerika'daki vergi şeyi ne? Oradaki onun oranın Ö T V'si ne?
<laughs> Evet abi almayın.
Ö T V yok mu?
Bak Togg'umuz çıktı mis gibi.
Siz almazsanız fiyatları düşürürler.
<laughs> Aracımız Porsche Panamera iki bin yirmi bir.
Sevmem.
Güncel kasa.
Zengin eskort.
<laughs>
<laughs> Zengin eskort arabası.
Zenginiz.
elli sekiz bin kilometrede on üç milyon yedi yüz elli bin lira.
Çok.
dört yıllık araba.
Vermem. Ben burada da vermem bu parayı buna.
Gittin Amerika'ya.
Buradaki fiyatını söylüyor zaten. Buradaki fiyatını söylüyor.
üç yedi yüz elli falan vermem herhalde ya.
on üç milyon yedi yüz elli bin Türkiye'de.
üç yedi yüz elli vermem herhalde diyorum.
Tamam işte. O üç yedi yüz elli değildir o.
Tamam. Amerika'da kaç para sence?
bir milyon T L.
Yukarı çık.
bir buçuk milyon T L.
Bir tık da o kadar daha çık.
E, üç milyon T L.
Vay anasını satayım be.
bir yedi yüz elli.
Bir çık.
bir sekiz yüz.
Çık çık.
iki yüz.
Bir tık düş. Düzle onu.
iki.
iki.
Bayağı C beş alma anasını satayım, Porsche al orada da yani.
Aynen. Şu an oğlum benim Fabia şey lan.
Saçmalığa bak.
Benim Fabia bir dört yüz şu anda.
Şu an Golf'ün R-Line paketini iki milyon alamazsın.
Burada alamazsın canım, imkansız.
Tabii lan sen ne diyorsun? Kami'nin orta paketini alamıyorsun.
Aynen.
Ne Golf'ü?
Abi.
Düz vites Golf falan alırsın bir altı yüz, bir yedi yüze.
Hayatımızı sorgulattıran bir program oluyor. Teşekkürler Mustafa'cığım.
Biz bunu muhtemelen yayınlamayız.
Devam et.
dört yıllık arabada bile on bir milyonluk farkımız var kardeşim. Bir sonraki arabamız. O gün çok sever.
Ne o?
Gece gündüz hayalini kurar. Volvo X C doksan.
Aa, tank gibi araba.
Güzel arabacı.
Şimdi iki bin yirmi bir model elimizde temiz bir tane arabamız var.
Tank gibi araba. Güzel araba.
on yedi bin kilometre.
Ben bu arabayla kaza yapmayı, kök deyip birine vurmak istiyorum.
Geçen vurdu, parçalandı araba. Volvo'nun bütün karizması çizildi. Araba ikiye ayrılmış.
Onda bence başka bir şey var. Ha, onda bence başka bir şey var.
Neyle vuruştu onlar? Toros'la mı? Neyle vuruştu onlar?
Bir şeyle vuruştu da.
Onda bence başka bir şey var.
Neyse araba iki bin yirmi bir model kardeşim. on yedi bin kilometrede beş milyon yüz bin liraya satılıyor Türkiye'de şu
Tamam.
Ucuz.
an. iki bin yirmi bir.
Vallahi ucuz. iki bin yirmi ne? iki üç sene önce işte.
üç senelik. Ama seversin.
Severim ha. Gider abi bu. iki bin otuz bire kadar gider.
Döndün Amerika'ya, kaça alırsın orada? Bak şeye hiç girmiyoruz bu arada. T L çarpı yani T L ile T L'yi kıyaslıyoruz bu arada. Bir de birim fiyat olarak bakarsan daha çok kafayı yersin.
Hı, tabii canım.
İki. İsveç. Sen oradan hemen kolayca geçmiştir o.
seksen bin dolar.
bir iki yüz. Gerçi diğeri o kadarsa.
Çok az kaldı yukarı.
bir iki yüz elli.
Bir tık daha.
bir üç yüz.
bir iki yüz yirmi beş.
Bir,
bir üç yüz.
bir iki yüz elli diyor. Bir tık yukarı diyor. bir iki yüz yirmi beş diyor.
bir iki yüz yetmiş beş.
bir üç yüz. Düşün, bütün bütçeyi ben yönetiyorum.
<laughs> bir milyon üç yüz bin kardeşim.
Ben dedim saymadım.
Lan bir milyon üç yüz.
Ama bir milyon üç yüz benim
Aynı araba, aynı renk.
Ben bir üç yüzü şu an C beşi satmam <laughs> burada.
Picanto'yu bir milyona veriyorduk biz.
Hani satıp gidip oradan şimdi X C doksana binebiliyor muyum?
o, oğlum
Tabii ki. Neyse giderek fiyatımızı düşürüyoruz. Biraz daha halka indik tabii. Amerika nezdinde halka iniyoruz. Buradaki arabadan yani halk arabası olarak bahsettiğim şey Mercedes E serisi.
Amerika bizim halka inemez. Çıkar zaten.
Ay benim hayalim. Yeni E'ler çok güzel.
iki bin on dokuz E serisi. E iki yüz dizel.
Sevmem.
Doğu sever o motoru.
Severim.
Sevmem o kasa.
Dizel Mercedes motoru.
Severim.
otuz sekiz binde.
Ben C olanı.
Eski kasa olmasına rağmen arabanın fiyatı iki milyon dokuz yüz altmış bin şu an.
Burada.
Türkiye'de.
Türkiye'de. İyiymiş lan. Kaç, kaç binde?
beş yüz bin lira falan orada herhalde.
üç milyon otuz sekiz bin lira. otuz sekiz binde.
Aa, nereden bunu alıp satalım <laughs> arabayı? Maya.
üç milyon.
Çok iyi fiyat.
Eski kasa oğlum bu ama.
üç mü? iki dedin oğlum. üç mü dedin?
iki bin yirmi bir demedin mi sen?
iki bin on dokuz.
Fiyatı ne?
Ha.
üç milyon fiyatı.
Fiyatı çokmuş.
Diyor oğlum çocuk sana fiyatını işte.
Ben iki, iki diyor zannettim.
iki değil üç milyon. iki dokuz yüz altmış fiyatı var. Amerika'da bir halk çocuğusun. Fakirsin. Ortalama bir araba arıyorsun E serisi gibi.
Tamam.
beş bin dolarda da şurada düşeyim bari.
Hakikaten ben de şu öleyim şurada.
Kaç paradır?
Abi dört yüz bin lira.
Yok o kadar da değil.
Öldürme.
<laughs>
<laughs> yedi yüz elli.
yedi yüz elli falandır ya.
Bir yukarı.
sekiz yüz elli.
Var yukarı.
dokuz yüz.
dokuz yüz elli.
Yukarı.
Düzleyelim bir milyona.
bir yüz elli.
Tam bir yüz elli. Aynı araba aynı model. Ha, burada şöyle bir şey var.
Gene pahalı ama.
Buradaki araba bir altı dizel. Oradaki araba E üç yüz elli C D I alıyorsun. V altı. Çok şey anlamış gibi bakma, hiçbir şey anlamadın aslında.
Gene pahalı kal- Gene, gene pahalı kalıyor ama.
Evet, hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Gene pahalı kalıyor. Diğerlerinde neredeyse beşte bir, altıda bir fark vardı. Bu üçte bir.
Ama şimdi şöyle düşün. E, E, şey, E üç yüz elli formatiği burada almaya çalışsan belki dört
Buradaki daha iyi değil mi? Oradaki daha iyi.
Bak formatiği burada almaya çalışsak
dört buçuk milyon çıkar.
He.
dört dört buçuk olurdu.
Motor falan farklı yani. Çünkü bu motor Amerika'ya gitmek için tam eşleğini bulamadık. Neyse Doğu bu konulara çok hakim. Son arabamıza geçiyorum ilk bölümle ilgili.
Evet kardeşim.
Geç artık.
Eski kasa B M W beş serisi.
Evet.
iki bin on iki model. beş yirmi sekiz i.
Belki var ya.
Oğlum Amerika'da hurdaya çıkartmışlardır onu.
Bence yenileri çok güzel de kimse beğenmiyor. Ben anlamadım.
Burada araba yüz altmış dört bin kilometre artık hani beni bırak diye bağırıyor yani.
Tamam.
yüz altmış dörtten gider oğlum B M W.
bir milyon beş yüz yetmiş beş bin liraya ilanı koymuşlar Türkiye'de.
Amerika'da yemin ederim hurdaya verirler onu.
Alsan sen.
Fiyatı yakın hurda fiyatı.
Fabia'ya ver, B M W'ye bin oğlum.
Fiyatı hurdaya yakın.
yüz altmış beş bin de araba. on bin de arabayı mı vereyim?
Gider oğlum o iki yüz, iki yüz elli bine kadar falan gider.
Benim araba da gidiyor.
Amerika'da ne kadardır sizce bu?
Abi ucuzdur ya. Bayağı ucuzdur hem de. Yani.
Bu kadar kilometrede bu kadar eski araba
Yani birebir aynı kıyas mı ama Amerika'da?
Birebir aynı. yüz yetmiş bin, yüz yetmiş beş bin kilometre oradaki de.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
on bin dolar. üç yüz bin.
Hakikaten.
Tam on bin dolar. dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz dolar.
on bin dolar. üç yüz bin.
Evet. Ne, ne oluyor?
Şu an Mustafa'nın B T C şeyiyle gider alırız.
Hayır şu an C beşi satsak bunlar da olacak bir galeri dizebiliriz Amerika'da.
Filo. Filo yaparsın aynen.
Ha, filo yaparız.
Filo yaparsın.
Galericilik yapalım Amerika'da.
Nerede?
Amerika'da.
Mantıklı değil mi?
Ben diyorum gelin diye.
Ulan arabaları satsak yirmi otuz tane araba alırız biz.
Senin arabaları satsan arabaları buraya getirmemiz lazım oğlum.
<laughs> Yani.
Karlı değil ki orada. Orada kilometre arttıkça fiyat düşüyor.
Nasıl kar? Ne diyor?
Türkiye'deki gibi düşünme.
Aynen doğru.
Kilometre arttıkça fiyat düşüyor mu?
Evet.
Burada da düşüyor.
Tabii tabii.
Nasıl düşüyor?
Burada bir şekilde düşmüyor. Garaj arabası diyor, o diyor, bu diyor, yediriyor seni.
Düşmüyor. Artık düşüyor canım. Tamam o hype dönemi geçti.
O kadar düşmüyor.
Vurgunu yapan yaptı.
Evet.
Aynı arabaları kıyaslamayı bıraktım ikinci bölümde. Bundan sonra o mu bu mu ile ilerliyorum. Oradan size arabayı söyleyeceğim. Karşılığında burada ne alacağımızı söyleyeceğim.
Tamam.
Siz diyeceksiniz ki ben onu seçerim.
<laughs> Biz tabii ki de Türkiye'yi seçeceğiz.
Tabii ki Türkiye'yi seçeceğiz.
Tamam.
Soru mu?
Şimdi bu da o günümün en sevdiği arabayla başlıyor. Escort Mercedes'i C L A.
Z T Y'yi seçeceğiz.
Ay hiç sevmem ya.
iki bin on altı model Amerika'da on bin dolara satılıyor araba. üç yüz elli bin lira olarak düşünün.
Evet.
Tamam.
üç yüz elli bin lirada sarı sitede adını anmak istemediğim ilanları sıraladığımda üç yüz elli bin liraya çiçek gibi bir araba oldu.
Hiç anlaşılmadı.
Tek elden temiz masrafsız A B S'li.
A B S'li.
Hyundai Accent Era üç yüz doksan iki bin kilometrede.
Behzat Ç kasa.
Behzat Ç'nin arabası.
Behzat Ç kasa.
Behzat Ç'nin.
üç yüz doksan iki bin kilometrede üç yüz elli bin lira.
Çok iyi. Çok iyi yanlıyor.
Behzat Ç kasa alırım abi.
Abi arabaya bak ya.
Ve Amerikan parklar var. Turuncu yanıyor farlar şu an.
<laughs>
Ve yere basık.
Her yerde el freniyle dönüyor ya. Tertemiz.
Tercihiniz Hyundai Accent Era'dan yana
Hyundai Accent olur.
Biz ulaşabileceğimiz şeyden gideriz.
diye varsayın. Bir sonraki arabam sizin için iki bin on dört model üç yirmi sekiz üç serisi B M W.
Tamam.
Amerika fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan sekiz dolar. iki yüz yetmiş beş bin T L yani. Buradaki iki yüz yetmiş beş bine bulduğum ilan Doğan S L X kırmızı doksan üç model.
Ama bunu da yere basacaksın şöyle.
Basık zaten.
Pıs pıs.
Jantların yarısı görünmüyor.
Camların ar- şeyinde rüzgarlık var, yağmurluk var.
Rüzgarlık olacak.
Sigara dumanı oradan çıkacak.
Aynen.
Benim Kuşadası'na geldiğim araba işte Honda.
Yağmur yağarken sigara şöyle.
Yanlarında orada rüzgarlık var.
Ha onun gibi çok güzel ya.
Yere yakın.
Kilometre iki yüz elli bin düz olarak girilmiş tabii. Allah biliyor kilometresi ne kadar olduğunu. Doğan S L X mi alırsın? <laughs> üç yirmi mi alırsın?
Bence.
iki yüz elli düz girmişler.
<laughs> Çünkü bilmiyor. Bir yerden sonra o da bilmiyor kaç olduğunu.
Bence. Tabii ki Doğan S L X alırız. Ne alırız?
Neyse burada B M W'yi seçeriz herhalde.
Abi herhalde B M W'yi seçeriz.
Yani. Ama ben sizden bilimsel, objektif cevaplar arıyorum.
Ama diğerindeki
Ya Mustafa
Anladın mı?
objektif cevaplar aradığı şeye bak ya.
sence objektif, yani bir objektif nasıl olabiliriz bunda?
Devam et.
O günümün en sevdiği araba.
Ne ya?
A üç, dört kapı, iki bin on bir kasa.
İlk araba. İlk araba.
Bugünümün ilk arabası.
Benimki iki bin on iki idi.
Modelimiz iki bin on üç A üç. Hem de iki sıfır dizel. Buraya gelmeyen motor iki sıfır dizel A üç.
Buraya gelme motor ne?
Buraya hep bir altı, bir dörtler geldi.
Benim bir, bir altı idi. Sportback. Çok güzel arabaydı. Az yakar çok kaçar.
Arabamız Amerika'da altı bin yedi yüz dolar.
Tertemiz. Yani nereye giderse gitsin çeyrek depo. Eskişehir'den Kuşadası'na gelsin çeyrek depo. Eskişehir'den Diyarbakır'a gitsin çeyrek. Çeyrek depodan hiç fazla yakmıyor yani.
Ama o abi o Volkswagen'in dizel motoru bir altı hatalı motor gerçekten yakmıyor yani.
Hı.
Ne, inanılmaz.
Hatalı motor derken?
Ne demek o?
Ya yani iyi, iyi anlamda hatalı motor.
Olumlu anlamda. Ha.
Hiç yakmıyor.
Hiç yakmıyor lan. Çok iyi. Ve gidiyor.
Ama işte ondan patladılar.
Atik.
Karbon emisyonu falan filan neler yaptılarsa.
Hı.
Ha, sonra başımıza AdBlue çıktı anasını satayım.
Aynen.
Ha işte maalesef.
AdBlue'yu da Doğu sever.
Ben hiç sevmiyorum ya. Sırf ondan dolayı benzinli araba alacağım.
Neyse iki bin on üç Audi'miz, A üçümüz, iki sıfır dizelimiz iki yüz otuz bin lira.
Evet. Karşısında. Severiz.
Tamam.
Tamam.
Karşısında da kilometresi belli olmayan doksan bir model bir Renault Toros var. O da iki yüz otuz bin lira.
Toros'a gülüyorsun ama geçen bir tane dağda nasıl gidiyor?
Kilometresi şu şekilde girilmiş doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz.
Dağ keçisi.
Hani o kadar haberdarlar yani.
Hiç ilerleme. Toros ilerleyebilir mi?
Renk yeşil ama görsellerde siyah paylaşılmış.
Tamam.
Demek ki ruhsata işli renk yeşil. <laughs> Ama daha sonra araba siyah boyanmış.
Astar çekmişler üstüne.
Abi.
Şimdi boya dokunma, kalemini koyuyorsun böyle, makine hata veriyor. Boya öyle bir boya.
Bazı ilanlarda diyor ya keyfi boyanmıştır.
Aynen.
Bu ondan.
Şimdi plakanın başını söylemeyeyim ama ortasını söyleyeyim. A Z G. Azgın arabası bu.
Mustafa hiç seçim şansı bırakmıyorsunuz. Hep at başı bunlar.
<laughs>
Ya çok zorlanıyoruz ama.
A üç ilk göz ağrım. Toros da severiz ama. Daha çıkar. Keçi.
Daha keçisi.
Toros seçtiğinizi varsaydım o zaman.
Hayır A üç.
A üç mü?
Ağaç seçtik oğlum ya.
Aa, bilimsel bir şey olarak gelmedi bana seçim yine.
<laughs> İlk göz ağrım olduğu için o.
iki bin on iki Toyota Camry.
O neydi lan? Ha. Ben yemişim.
Corolla'nın bir büyüğü. Arabamız dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolar.
Tamam.
Yani yüz yetmiş beş bin lira.
Alma.
Amerika'da bu arabalar şey biliyorsun değil mi? İlk ehliyetini alıp ilk böyle vursun kırsın
Tabii tabii.
<laughs> Benim Ayça'yı aldığım gibi.
şeyini atsın arabaları. Aynen.
<laughs> Parçala dediğim.
<laughs>
Aynen. O arabalardan.
Hani sahibinden en ucuz ilanda çıkan.
Ama buradaki eşleneğimiz doksan beş model bir R on dokuz Renault klasik arabadır. Plakası da A B D bak.
Vergi dairesinde resmi plakalar falan kullanıyordu.
Heh. Heh.
Hatırladım. Güzel araba bu. Makam aracı falan kullanıyorlardı.
bir altı doksan beygir yerinde durmuyor.
Güzel güzel severim eski arabayı.
R on dokuzu tercih ettiğinizi mi düşünüyorum?
R on dokuz tercih ederim.
R on dokuz abi.
Tertemiz. Ne, ne?
Camry'yi bıraktın yani.
Abi canım.
Camry, Camry, Camry ne ya?
Kendine İngilizce kursu adı gibi.
Şimdi kardeşim bir sonraki ilanımız biraz acı verici. iki bin dört Mini Cooper mavi renk. Amerika fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dolar.
Çok sakat araba ama.
Neydi araba bir daha söyle.
yüz bin lira. iki
Şa- kaç?
Seyircilerimiz mi?
bin dört Mini Cooper.
Aklıma Simge'nin dünkü izlediğim klibi geldi bir anda. Neyse söyle bir de.
Araba yüz elli bin lira.
Tamam.
yüz bin lira. iki bin dokuz yüz dolar.
Şanzıman çok kötü abi onlar.
yüz bin liraya araç bulamadım ben. O yüzden iPhone'u koydum karşısına.
Neyi koydun?
iPhone on altı Pro Max.
iPhone on altı Pro Max.
Başlangıç fiyatı yüz bin. Hani bak yüz yirmi sekiz gigabayt seçtiğinden yüz bin oluyorsun zaten. Mini Cooper mı alırsın? iPhone on altı Pro Max mi?
Tabii ki iPhone altı Pro Max
Aa, iPhone alırız abi.
Tabii ki
alırız.
Biz Türk milletiyiz abi.
bence de sıra.
iPhone on altı.
iPhone alırız abi.
Sıra beklememiz lazım. Bir sonraki arabam iki bin on dört Chevrolet Cruze. iki bin on dört Chevrolet Cruze'un Amerika fiyatı bin dört yüz doksan beş dolar.
bin dört yüz doksan beş dolar ne ya? Adam bir aylık maaşıyla alıyor, gözünü seveyim.
Birazdan var ya yemeğe gideceğiz.
elli iki bin T L.
Yemekte o fiyatı vereceğiz biz.
Ee, evet ya.
Şimdi burada kafanız şey karıştırabilir. Bunun karşısına Samsung Galaxy S yirmi dört koydum.
<laughs> İkinci el.
Ama o daha pahalı bundan. <laughs> elli yedi bin lira o. Arabamız elli iki bin lira. Hani arada da beş bin lira oynuyor.
Hayır, bin dört yüz doları gerçekten akşam rakıda veriyoruz şu an yani.
Veriyoruz aynen. Şirnaz'a gitsek şu an iki et yesek zaten vereceğiz onu.
Veririz yani.
Neyse son arabamıza geldik. Yine mantıklı bir tercihle programı kapatacağınızı varsayıyorum.
Helal. <laughs> Hadi bakalım.
Son arabamız iki bin yedi model Subaru Tribeca Amerika'da.
Oh.
Arabanın fiyatı altı yüz elli dolar.
Çok çirkin bir araba o ya.
Çok.
Biliyorum ben.
altı yüz elli dolar olan.
<laughs> altı yüz elli dolar.
Ne yap biliyor musun arabayı? Git bir yere bir yer taksi gibi kullan.
Aynen.
Kapat kontağı unut orada.
Orada. iki yüz kırk binde kilometrede yüzük.
Bir <laughs> günde likit oluyor bu iki altı yüz elli dolar.
Tabii tabii.
Bak bu arabadan İstanbul trafiğinden kurtulmak için şöyle yapacaksın. üç beş tane önemli noktalarda bırakacaksın arabayı.
<laughs> Şey, ay, yatay metrolarımız var.
Vapurla geçeceksin.
Dikey yok ya.
<laughs>
Dikeylere araba bırak işte.
Aynen.
Bunun karşılığında da bir tane adını söylemek istemediğim yine reklam değil tabii ki bu. Bir kahve makinamız var.
Filtre kahve makinesi mi?
Bu, bu tam otomatik. Allah'tan ona paramız yetiyor burada.
Bunu severiz ya.
Evet.
Kahve severiz abi. <laughs> Kahveden gidelim. Bu çirkin arabayı ne yapacağız?
Öyle, özellikle ikinci bölümde yaptığınız mantıklı tercihlerden sonra.
Ama adam söyledi. Biz Türk milletiyiz. Tabii ki iPhone alacağız dedi.
Aynen. O zaman katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Güzel programdı.
Acı gerçekleri yüzümüze vurdun.
Çok ben
Allah razı olsun.
Bu yazsın. Çok güzel yazmış. Çok güzel sundu. Güzel yazdı.
Evet evet.
Bu yazsın biraz.
Ama hayallerimizi bir sorguladım şöyle bir. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.